Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanlışlıkla büyülü sandığa dokundum. Bu yüzden benim yanlışlığım sebebiyle bugün kutu açılımı yapıyoruz. Daha doğrusu kutu demişim. Kusura bakmayın, sandık. Bazen karışıyor bende. Hadi bakalım. Zaten bu videodan ya önce ya sonra klasik reptile alma videosu gelecek. Öyle işte. Hadi bakalım. Jokerleri geç. Tamam tamam. Tamam tamam. Oha, Ender bile vermedi lan. Nasıl amına koyayım? Neyse. Bu arada nasıl oldu biliyor musun? Savaştan çıktım. Hızlı hızlı geçeyim diye böyle tıkladım ekrana şöyle şöyle. Bir baktım büyülü sandık açıldı. Tamam. Tamam. Şimdi buraya girelim. Oo, efsanevi çıktı. Şansımı sikmeyeyim, güzel çıktı. Hadi bakalım. Bence bu videoda 2 ya da 3 efsanevi daha çıkarırız. Sizin tahmininiz ne? Onu da yazın yorumlara. Ben 2 ya da 3 efsanevi daha çıkarırız diyorum. Yani benim tahminim 4 efsanevi bu videoda. 4 olmazsa 3 kesin ama. Yani inanıyorum ben buna. Hadi bakalım. Çıkacak. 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 Bir tane daha efsanevi çıkacak. O kadar. Şuna da param olsa pass Royale'leri alırım. Şu emojiler çok hoşuma gidiyor da. Hadi bakalım. Bir tane daha efsanevi çıksa buradan. Ana! Tam dediğim üstüne çıktı ha. Gusülün gücü amına koyayım. Geçen gün gusül aldım, onun gücü.
Bunu boş ver. Bu efsaneviden sayılmaz. Ben şu an 4 diyorum valla. Ananı sikeyim. 5 olur o zaman artık. Oğlum bu nasıl şans lan? Çüş amına koyayım. Supercell beni sevmeye başlamış. Şimdi buradakini açalım. Şu ana kadar 3 tane çıktı. Şimdi bundan çıkarsa 4 olacak. Ben vallahi 4 dedim ilk başta. Klanımızda birinci olmuş. Bu arada klan benim değil. Öylesine katıldım. Birinci olmuşuz. Ben Akatsuki'yle nasıl mücadele edeyim gerçek? Genelde öyle isim yapanlar güçsüz oluyor öyle klanlar. Dur bakayım. Ne? Şimdi şunu da açalım. Tahminim doğru çıktı lan. Harbiden bu videoda tam 4 efsanevi kazandık ha. Bakalım. Bunlar var. Hadi bir tane meme yapayım size. Kavgada küt çocuk. <laughs> Bu da götünü deldim kanka. Bu da Türkçeden 10, İngilizceden 90 alınca benim haller. Tamamdır. Şimdi yarasayı değil de cadıyı bir kere upgrade'leyelim. Bu arada ben siz görmeyeli 12 level oldum. Geçen bir tane şeye level atlattım, ondan 12 level oldum. Dur la şu 35.000 de buna verelim, bakalım ne kadar gideceğiz. Bayağı da ilerledik ha. 13'e kaldı 48.000 XP. Maşallah. Hadi la bir turda maç atayım hocam. Tamam. Bak şimdi ilk baştan şunu atacaksın. Ben kaçıyorum kardeşim hırsı. Bu arada deste nasıl bir yorumlayın onu. Kıvılcım Mega Şövalye destesi. Ben zaten çok iyi oynayan bir adam değilim. Eğlencesine oynuyorum. Ne attı? Cellat. Vallahi sağlam bir şey atmazsa oraya. Orayı ben sikerim. Ha, Pekka attı.
Ama ben yine vurdum. Sağlam vurdum kulesine. Bakayım kaç vurmuşum. Kaç lan? Hesaplayamadım ben. 700 mü? Yok, 700 değil. 900 vurmuşum lan. Bayağı iyi vurmuşum ha. Yine aynı taktiği yaparım. Yani şu an 800 hasar falan öndeyim ondan. Hadi bakalım. Bu arada beklesem mi acaba? İlk onun şey yapmasını. Tamam, o gitti. Şimdi şuraya cadı koyarım. Tamam mı? Cadı Pekka'yı counterlar. Kuleye yine sağlam vurdum. Onlar gider zaten. Tamam. Sal arkadan şunu. Koy önüne de bunu. Hadi koy Pekka'yı yiyorsa. Tamam. Git sen oradan. Aa, buradan da bunu saldım. Hadi. Hadi. Kı. Kı. Ne oldu lan? Hı? Ne oldu lan? Şu an artık random kart atmaya başladım. Çünkü 3 taca gidelim diye. Şimdi ilk başta onu atmıştık. En sondan atalım. O kazdığım yerden çıktım. Böyle götünü deldim çıktım oradan. Video şerefine de altın kutusu geldi. Onu açmaya değer mi? Değmez. Bakayım. Kivilcimin şey olmasına az kalmış. Buradan da bakayım. Gördüğünüz gibi yarasam 7'de. Bu ikisi, bu 6'da, bu 5'te. Gerçi Kara Prens çıkardım ben de sen galiba, aynen. Kara Prens çıkardım. Kivilcim aldım onun yerine. Bunlara da çok katılmadım. O zaman arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dakika. Bir dahaki videoya kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.